SGK uzmanı Özgür Erdursun tarih vererek duyurdu. Emekli maaşlarında sürpriz artış var. SGK uzmanı Özgür Erdursun, emekli maaşlarına ilişkin tarih vererek güzel haberi duyurdu. SGK uzmanı Özgür Erdursun, Temmuz ayında emekli maaşlarında bir iyileştirme olabileceğini belirtti ve milyonlarca Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklisinin bu zam haberini beklediğini ifade etti. Ocak ayında yapılan yeni düzenleme ile Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine verilen zam oranı %49,25'e çıkarıldı. Ancak bu zam 6.700 Türk Lirası ve altında kök aylığı alan emeklileri etkilemedi. Bu düzenleme sonucunda en düşük emekli aylığı 10.000 Türk Lirası seviyesine yükseldi. Emekliler ve uzmanlar, maaşların enflasyon artışına ve hayat pahalılığına uyum sağlayamamasını eleştiriyor. Açlık sınırının 19.000 liraya ulaştığı bir dönemde, emekli maaşlarının 10.000 TL'de kalması büyük tepki çekiyor. Emeklilerin maaş zammı konusunda Temmuz ayının önemine vurgu yapılmıştı ve enflasyon farkının olacağı konuşulmuştu. Ancak, Büyük Emekliler Mitingi ve CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in sık sık maaş konusunu gündeme getirmesiyle iktidar adımlar atmaya başladı. Bazı iktidara yakın medya organları ise yıl sonu enflasyon formülünü işaret ederek %50 gibi yüksek bir rakamın gündemde olduğunu belirtti. 4 aylık enflasyon farkına göre %18,72 maaş zammının kesinleşti. 2 aylık verinin de eklenmesiyle maaş zamları netleşecek. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklileri Temmuz ayını şimdiden merakla beklemeye başladı. Erdursun, hükümete karşı eleştiriler daha fazla olacaktır. 3 Temmuz ile 20 Temmuz arasında ayrıca bir iyileştirme yapılabilir, ifadeleriyle emeklilere sevindirici haber verdi. Özgür Erdursun, enflasyon tahminini de paylaşarak, %25 ile 26 oranında bir enflasyon artışı bekliyoruz. Bu Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur maaşlarına yansıyacak. Ancak memur emeklileri için bu oran yaklaşık %20 ile 21 arasında olacak. En düşük emekli aylığının 12.500 Türk Lirası olmasını öngörüyorum. Ayrıca, geçmişte olduğu gibi %5 puan refah payı eklenmesi de olası, şeklinde konuştu.